Bugün size bir seradan görüntüler sunacağız. Palmiye peyzaj. Palmiye peyzajın bu e, özelliğini seviyorum. Elinde kahve ile çiçeklerini gezdiren kızımız. Tam turuncu ve ebruli renklerde.
Çiçeği bittikten sonra bu ana kök bitiyor.
Öyle mi? Çiçek açınca kendini
Tabii atıyorsun. Atıyorsun. Staliçe.
Starliçe mi?
Evet.
Kuğu gibi bir duruşu var tomurcuğun. Çok hoş. Şu yaprakların güzelliği sadece çiçek olmasa bile çocuklar gibi şen. Teşekkür ediyorum kendisine.